İstanbul'a 1978'de geldim. O zamanlar sağda solda topu topu 5-10 yayın evi vardı. Ve o yayın evleri bazı eserler yayınlıyorlardı. İşte aralarında muhafazakar yayın evleri vardı. Dini eserler çıkarıyorlardı. Ama şimdi bakıyoruz maşallah yüzlerce yayın evi kitap çıkarıyor. Yine 80'li yıllarda Türkiye'de sadece Ankara ve İstanbul'da kitap fuarı düzenleniyordu. Ama şimdi Allah şükür neredeyse 81 ilde hemen hemen kitap fuarı düzenleniyor. Şunu demek istiyorum, yani aslında kültür hayatında, medeniyet odaklı çalışmalarda büyük bir gelişme var. Önemli bir şeydir. Mevlana Hazretleri'nin Mesnevisi dünyada en çok okunan kitap. Çok mühim bir şey bu. Yani Mesnevi gibi bir eser eğer Amerika'da en çok okunan eser ise buna sevinmek lazım. Demek ki bizim bir büyüğümüzün o şaheseri orada inşallah insanları irşad ediyor. İnsanlara faydalı oluyor. Evet, soruyorlar en çok hangi edebiyatçıyı seviyorsun diye. Aslında zor bir soru. Yani bir insanın böyle evlatları arasında ayrım yapması gibi bir şey. Ondan sonra fakat bir isim isteyince ben de diyorum ki Mehmet Akif. Niçin başka biri değil de Mehmet Akif? Şimdi Mehmet Akif bana göre ve birçok kişiye göre de sadece bir şair, bir sanatkar değildir. Mehmet Akif bir dava adamıdır, bir inanç adamıdır, bir ideal adamıdır. Pehlivan yapılı birisi, boğazı yüzebiliyor baştan başa ve yürümeyi çok seviyor. Mesela bir gün Mithat Cemal Kuntay ona diyor ki, Akif diyor, seninle şöyle yürümeyi seviyorsun, ben de sana uyayım. Şöyle Edirne'ye gitsek, Selimiye'de bir namaz kılıp gelsek. Hemen toparlanıyor, hadi gidelim diyor. <laughs> Yani ciddi olarak gidelim diyor. Yani Akif'te böyle şey yok, yalan yok. Şimdi tabii Mehmet Akif'in o söylediğim hususiyeti bence önemli. Yani paraya pula değer vermiyor. Ve nitekim, madem ki konumuzda Mehmet Akif'in hüzünlü yılları, çoluk çocuğuna fazla bir şey bırakamamış. Biliyorsunuz son zamanlarda Mısır'a gidiyor, gitmek zorunda kalıyor. Orada öğretmenlik yapıyor. Mısır'daki Müslüman Arap öğrencilere Türkçeyi öğretiyor, Türk edebiyatını öğretiyor. Tabii Arapçası zayıf onlara göre. Onlar böyle anadan doğma Arapçayı konuşuyorlar. Üniversitede hocalık yapacak. Akif derse başlarken tabii çok da nüktedan, bütün o acılara rağmen nükte yapmasını bilen bir şahsiyet. Zaten derler ki nüktedan insanlar en çok acı çeken insanlardır. Acı çekenler daha güzel nükte yapar, fıkra söyler.
Öğrenciler tabii biraz Arapça konuşurken aksanı farklı. Biraz tebessüm eden öğrenciler oluyor Arap öğrencilerden. Onlara diyor ki, gençler diyor, siz Arapçayı iyi biliyorsunuz. Ben de Türkçeyi iyi biliyorum. Ama zaman zaman siz de Türkçe konuşacaksınız, ben de Arapça konuşacağım. Siz benim Arapçama gülmeyin, ben de sizin Türkçenize gülmeyeyim. Böylece geçinip giderim. <laughs> Yani önemli olan bakın bir hocanın ne kadar böyle güzel bir diyalog kurması. Ve yine bir başka hatıraya dalalım. Çetin Altan, halen Milliyet'te yazan bir yazar. Yaklaşık 10-15 sene önce bir yazı yazdı. Çok acıklı, çok hüzünlü bir yazıydı. Diyor ki yazısında, gazetedeydim. O zaman gazete Cağaloğlu'ndaydı. Biliyorsunuz gazeteler eskiden hepsi Cağaloğlu'ndaydı. Babıali'deydi. Sonra taşındılar. Değişik yerlere gittiler. Gazetede odamda oturuyordum. Kapı açıldı. Perişan kıyafetle, yaşlı başlı, saçı sakalına karışmış bir zat içeri girdi. Herhalde bir dilencidir dedim. Yani para isteyecektir. Vereceğim, gidecek. Geldi, içeri girdi, selam verdi. Sonra dedi ki, ben Mehmet Akif'in oğlu Tahir'im dedi. Buyurun dedim, oturttum ve acım dedi. Yani acım şey yememiş demek ki belki sabahtan beri ben. Ondan sonra biraz konuştuk, derdini anlattı. Meğer hiç parası yokmuş. Zaten halinden belli. Ondan sonra cüzdanımı çıkardım, önüne bıraktım. Ne ihtiyacın varsa al dedim. Ve o cüzdandan bir miktar alıyor ve gidiyor. Ve diyor, Tahir gittikten sonra ben çok üzüldüm. Biz ne biçim insanlarız? İstiklal Marşımızın yazarı, şairi Mehmet Akif Ersoy'un oğlu, ailesi perişan vaziyette ve biz onlara millet olarak, devlet olarak sahip çıkmamışız. Bunun utancını, bunun hicabını duydum diye yazmıştım. Savaştan sonra devrin hükümeti bazı şairleri topluyor, Çanakkale'ye götürüyor. Yani biz burada büyük bir destan kazandık, büyük bir zafere imza attık. Bunu şiirleştirin ey şairler diye. Hepsi de yazıyorlar o geziye katılan şairler. Ama hiçbirisi iyi bir şiir değil. Hiçbirisi Akif'in Çanakkale Şehitlerine şiirinin onda biri bile değil. Yani duyguda, hissedişte, ondan sonra bizim manevi dünyamızı vermedi. Demek ki hissetmek son derece önemlidir. Akif Suudi Arabistan'dayken, Necid'deyken savaşı içinde hissediyor. Ve sabahlara kadar uyumuyor. O şiirim, o mükemmel şiiri yazıyor.
Tabii Mehmet Akif'in hakikaten daha sonra Türkiye'den ayrılması büyük hüzünlere vesile olmuştur. Çünkü vatanını çok seven bir insan. Yani yine deseler ki edebiyat camiasında, aydınlar arasında, münevverler arasında Türkiye'yi, vatanı, insanlarımızı en çok seven kimdir? Yine hilafsız diyebilirim ki Mehmet Akif'tir. Bunu zaten mısralarında biz okuyoruz, görüyoruz. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harimin namusun, meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Yani son nefer, son asker şehit olana kadar biz cepheyi terk etmeyeceğiz. Bu hayırlı temennilerle tamamlayalım ve tabii ki ben özellikle böyle anma programlarında başta Mehmet Akif Ersoy olmak üzere bütün büyüklerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum ve ruhlarına, temiz ruhlarına bir Fatiha istirham ediyorum.